Yepyeni bir ticaret serimizden herkese merhaba krallar. Videoları akşam 7'de yayınladığım için iyi akşamlar diyorum. Şimdi de giriş yapıyoruz. Şöyle bir 16 10 25 M paramız var. Artı olarak itemler var. Bir tane de yeşimimiz var. Onu da gösterelim. 20 won'dan az biraz düşük gibi duruyor. Belki sattığımız fiyatlara göre daha da düşebilir. Şimdi buradaki itemleri 4 won 50 M'ye anlaştık. Bir göstereyim. Art 9 demir kask 20 ölümsüz 2 won civarı. 2.5'da buydur. Artı 8 değişmelik bir kask. Sura kaskı 100 levellik. Orkide çanta var. Görmüş olduğunuz gibi. Kabulümüze basalım. 50 melikte pazar atacak. Şöyle tamamdır. Ticaret geldiğine göre 50 melikte pazar kursun. 50 M'sini de kurdu. Artı 4 savunma taşı koydu. Teşekkür diyorum kendisine. Şöyle bir kalp atalım. Şimdi de şu arkadaşa bir item kur diyeceğim. Kur diyelim. Şimdi bu da kursun. Hayırlı olsun kral diyeyim şuna bir. Deposunu kursun bu kralda. Onu da bekleyelim biraz. 80 M'ye bir tane 1000 IP 15 görmüş olduğunuz gibi 85 M'ye kurmuş. Canı sağ olsun 5 M olsun bakalım. Bir ondan aşağı satmayız bunu biz. 1 KP 15 ateş var. Hayırlı olsun diyelim. Ne demiş? Hayırlı olsun diyelim. Videolara devam. Seviyoruz diyor. Eyvallah kral. Şimdi biz bölüm böyle açmış olduk. Bayağı bir item aldık. 10 won 90 M paramız kalmış. Şimdi ben bir depo kuracağım. Çünkü biraz işim var. Hemen onu halledip tekrardan gelip item almaya çıkabiliriz. O zaman bölüm başlasın diyorum. Keyifli seyirler diliyorum. Depo kurmaya geçebiliriz. Pazarımıza her şeyi hemen attım. Görmüş olduğunuz gibi fiyatları gösteriyorum. Siz yavaş yavaş bakarsınız. Bölümü de hızlı açmış olduk. Videoyu attım. Ertesi gün sabah direkt başladım videoya. Haberiniz olsun. Biraz daha hızlı atmak istiyorum. 2-3 güne bir ticaret çıkartmak, bir güne bir, yani 2 güne bir de farm çıkartmak istiyorum. Fiyatları gördüğünüze göre tamama tıklıyoruz. Dediğim gibi biraz işlerim var. Onu hemen halledeyim. 2 saat içinde dönerim. İnşallah o zamana da şöyle bir 2-3 wonluk satış olur. 2-3 saat sonra görüşürüz diyorum. İki parça güzel item buldum, gösterelim. 34 ort 4 taş, bir dolunay yansıtması da var artı olarak. Art 9'da ET var, 4 full taş. 2M 10M koy diyor. 70 M'likte pazar kuralım. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle 2 won 10 M'sini bir koyuyoruz. Burayı toplamda 2 won 80 M'ye anlaştık. Bence iyi fiyat. Burayı bir 3.5-4 won civarı satabiliriz. Görünür yani o civarlarda gider büyük ihtimal. 1 won'dan fazla kar bırakıyor. Bence daha güzel yani şöyle. İki itemden 1 won olması bence süper bir şey. Şöyle bir kalp atalım kendisine. Teşekkür ediyorum. Daha item alacağız. Bu arada pazarı bozdum. İnternet yine gitmiş, lanet olası internet. Bu internet benim ömrümü yedi. Sürekli yarım saate bir, bir saate bir gidip geliyor. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Pazar sürekli bozuluyor. Neyse bakalım, ben bir şeyler de alırken video girerim. 50 M'den bir tane saç stili koydu. Onu hemen çekiyorum, biri çekmesin. Kalbimizi de atalım. Biraz hızlı kurdu pazarı. Videoda hızlı girdik. Bu da yaklaşık olarak 80 M, 90 M, belki 1 won edebilir. Ninja saç stilleri satılıyorsa 15 levellik, 35 levellik haydi haydi diye satılır diyelim. Şimdi bakalım, daha item arayacağım. 760 M paramız var. Pazarımızı artık kuralım dedim. Neden derseniz biraz işlerim var tekrardan.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Onları hafiften halledip tekrardan geliriz. 2 saat sonra pazarımızı bozar. Satış olursa ne güzel bize. O zaman daha çok item alırız. Olmazsa şu 760 M'yi de harcamayı düşünüyorum. Şimdilik şuraya şöyle bırakıyorum. Tabi önce fiyatları gösterelim. Şöyle siz bakarsınız.
Böyle yavaş geçiyorum. Yine de siz durdurarak bakabilirsiniz. Zamanınızı fazla almak istemiyorum. Hepsine baktığınıza göre tamamıma bir tıklıyorum. Güzel, pazarımız aktif oldu. Dediğim gibi tekrardan 2-3 saat sonra görüşürüz. Bundan sonra böyle hızlı hızlı ticaret döndürmeye çalışacağım. Tekrardan videodayız. Bir ona şurada görmüş olduğunuz itemler artı olarak biraz daha bitki gelecek. Onları da alacağız. Daha bayağı bitki var. Şimdi buraya 1 won'dan bayağı bir yukarı satarsak, yani şu küpe biraz fazla ederse, 1 won civarı ederse büyük ihtimal bir de zehir var, o da gelecek. Zehiri unutmaz inşallah. Şimdi şurayı bir kabule basalım. Daha devamı gelecek. Tamamdır. Şimdi zehir vardı bir tane de 35 ort artı 1 mi artı 2 mi tam olarak ben de bilmiyorum. Onu da koysun bakalım. Yani bitkiler var. Önce bitkileri verir büyük ihtimal. Bitkilerin hepsini verecek. Ben ticaret bitsin. Ondan sonra tekrardan kayda girerim. Toplamda şu kadar bitki aldık. Şuraya aldık derim. 1 won'a buraya almış olacağız. Satış fiyatımıza göre biraz daha üstüne para ekleyip vereceğiz krala. Yani 1 won'dan biraz daha canlı vereceğiz. Bilginiz olsun. Şimdi ben kaydı kapatıyorum. Hepsini aldıktan sonra. Daha bura tam değil yani biraz daha alacağız bundan sonra. Ondan sonra videoya girelim. Tüm itemleri aldık ve pazarımızı kurduk. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir bitki aldım bu arada. Artı olarak bir zehir aldık. 35 ort kaça koymuşum? 35 won'a, 35 M'ye koymuşum. Şimdilik gördüğünüz gibi bu arada kaskı sattık. 3 won'a sattık. Orayı kaça aldıydık biz? 4 won'a civarını aldık ya da 4.5 tam hatırlamıyorum. 4.5 aldık. Tamam, 3 won'a o gitti. Şurada 1.85'e giderse 4.85. Artı olarak daha ne almıştık oradan? Bir iki parça daha bir şey almıştık. Tamam. Ha bir de şu vardı doğru. Çan nerede? Çanımız vardı bir tane de. Çan vardı. Şu geyik boynuzu vardı. Artı olarak şu KDP vardı. Yani burayı sattım, bayağı kar ediyoruz. Başka da ne almıştık? Bir şey daha gitti ama şöyle bir dolunayla zırhı almıştık. Dolunay 2.15'ten gitti. 2.80 vermiştik. Bu zırhı da kaça satarsak 60 M'de koyduk mu gerisi kar oluyor. Yani 1 won'a yakın kar oluyor. Birer won, birer buçuk won kar ettik. Daha bölüm başı. Daha ilk gün bu. İnşallah daha çok karlar edeceğiz. Şimdi pazarımızı kurduk. 2-3 saat sonra görüşürüz. Görmüş olduğunuz itemleri toplamda şurayı yani hepsini bunun 3 won'a alıyoruz. Zaten göstermeye gerek yok. Bir şu talim kitabı, onu bilseniz yeter. Diğerleri belli zaten krallar. 3 won koymayacağız. Pardon, 3 won'u şu arkadaşa vereceğiz. Şuradan bir kabule basalım. Tebessüme bir ticaret atıyoruz. Pazar çarına verdim. Kendisinin şuradan 3 won yazıyoruz. Tamamdır desin, ondan sonra verelim. Şimdi yanlış kişiye veririz, bir şey olur, bir şey eder. Eyvallah dedi. Şöyle bir kalp atalım kendisine. Teşekkür diyorum. Bayağı uygun fiyata verdi. Ben bir hesap çıkarttım. Onun da altına verdi. Gerçekten teşekkür ederim. Buradan da kendisine selam olsun diyorum. Tekrardan item alma işlemine geçtim. Şöyle göstereyim size. Güzel bir gümüş kolye var. 10 TP absorbe, 5 bayılması var. 1500 IP'si var. 30 da HP üretimi var. Artı olarak şu artı 7 düzler var. Bunlar ne kadar eder? 35 RM bunlar eder. 70 M. En kötü 2 won da bu ise, hatta 1.5 ise 2 won 30 M mi diyor? 2 won 20 M diyor. 20 M de burada eder. 2 won 40 M. Ama ben bunun 2 won'a gideceğine inanıyorum. En az 2 won eder. Şuraya bir toplamda 2 won veriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu 2 won'a giderse şuraya bize kar kalacak. Hiç yoktan iyidir. Burada da bir 60-70 Belki 80 M'ye yatıyor. Kabulümüze bir basalım şöyle. Biraz bekletecek sanırım. Biraz bekleyelim. Ne diyecek ne edecek bir bakalım. Tamamdır. Kalbimizi atalım. Şimdi de ben pazarımı kuracağım. Şöyle bakıyorum. 10 won paramız kalmış. Fazla bir şey kalmamış. Bir dünya itemimiz oldu. Şöyle gördüğünüz gibi. Bitkiler falan biraz gitti. Haberiniz olsun bu arada. Bitkilerden bayağı bir sattık. Şöyle şu arkadaşa da kalp atalım. Zırhlarımızdan bir iki parça gitmiş. Yeşimimiz gitmiş. Artı olarak gördüğünüz gibi yeşim yok. Başka da bir şey görünmüyor gözümde yani gidenlerden kalanlardan. Ben gideyim en iyisi depomu kurayım. Biraz fiyat düşeceğim bu arada, haberiniz olsun. Biraz pahalı koyuyoruz. Biraz fiyat düşelim. Yarına şöyle bir 22-23 won olursa çok iyi olur bizim için. Kral Ninja arkadaşımızdan görmüş olduğunuz pet kitaplarını komisyon karşılığı satacağız büyük ihtimal. Tamamdır, sağ olasın diyor ya da bilmiyorum bir şeyler yapacağız yani. 70 M'den pazara salacağım hepsini tek tek. Bilginize 8 tane aldık. 8 kere 7 56 eder. 560 yani 560 M ediyor. Bakalım satarsak parasını veririz. Satamazsak da geri pet kitaplarını veririz. Bugün depo kuramayacağını söyledi. Yardımcı oluruz dedim. Sıkıntı yok dedim. Pazarımızı hemen hazırladım. Fiyatları bir göstereyim. Vermiş oldukları pet kitabını yani Kral Ninja'nın verdiği pet kitaplarını 70 M'den görmüş olduğunuz gibi şöyle fiyatları gösteriyorum size. Biraz düştüklerim var. Siz bakarsınız içinden şöyle birinci sayfaya geçiyorum. Fasulyeleri 30 M'den ayırdım. Toplam hepsini kaç aldık? 60 M'ye aldık. Böyle giderse 60 M kar ediyoruz. Şu 14 bende vardı. Bunları 40 M'den koydum dediğim gibi. Kolye 2.55'ten deniyorum. Belki gider. Başka da bir şey var mı? Adam akıllı başka da bir şeyimiz görünmüyor. Şimdi şu 200 kutsamayı 1 won'dan Kral Ninja alacak. Ben 70 M'ye aldım. Aslında ayırsam 1.5 won'a kadar gidebilir ama biraz da millet kar etsin. Hep biz kar edecek değiliz. Tamama bir tıklayalım şöyle. Güzel depo kuruldu. Şimdi bu direkt gidecek dediğim gibi zaten. Tamamdır. 1 won daha geldi. 10 won 83 M, yani 11 won'a yakın bir para var. Şöyle 10 wonluk satış daha olursa şu pet kitapları hariç 10 wonluk satış daha olursa bizim için güzel olur. Şeyler daha gidiyor gördüğünüz gibi. Çekiyorlar. Ben 60 M'ye aldım. Adam buradan 150'sini 90 M'ye çekti gördüğünüz gibi. Anlık satış yapıyoruz. Demek ki biz de ucuza koymuşuz. Var bu işte bir şeylikler. Neyse krallar, ben sizi fazla tutmayayım. Şimdi bunlardan satış olursa şöyle 12 won'a yaklaştı para. Aynen 12 won'a yaklaştı. Kurduk direkt gitti hepsi çoğu. İnşallah daha çok satılır diyelim. Bu da gece pazarıydı. İnşallah sabah görüşürüz. Sabah da tekrardan burası satıldıktan sonra item alışverişine çıkacağız. Depomu bozdum. Tekrardan şöyle bir bayağı bir item var gösteriyorum size, bakarsınız. Burayı 12 won'a anlaştık. Artı olarak bir tane daha saç stili verecek. O da var yani işin içinde. 8 won'umuzu koyuyoruz. 400 M'likte pazar kuracak. Öncelikle şu 8 won'u bir okey diyelim. Bunu kabul etsin. Hemen pazar kuracak. Bekliyoruz şimdi. Kalp atalım. 400 M'likte pazar atsın. Şimdi şu pet kitaplarını vereceğim. Görmüş olduğunuz gibi bir tanesi satılmış sanırım. Belki satılmamıştır. Aynen satılmamış. Şurada varmış. Onları geri iade edeceğim. Satılmıyor. Arkadaş kendi ayarlasın artık. Şimdi geldi yani şu an geldi. Büyük ihtimal hemen pazara bırakacak. Burada biraz donuyor olabilir. 3-4'ten 2'den açık. Kusura bakmayın. Bir tane de savaşçı saç stiliyle bu da 50-60 M edecek şekilde 400 M'yi alıyoruz.
Hepsi toplam 12 won'a denk geldi. İnşallah şöyle bir 15'e 16'ya satarız en aşağı olarak. Teşekkür diyorum kendisine. Buradan da selam olsun. Başka da diyecek bir şeyim yok. Bir iki ticaret daha var. Eğer paramız yeterse 225 M kaldı. Onu da hallederiz. Şu anda bir ticaret yapıyoruz. Kuşağımızı satacağız. Görmüş olduğunuz kuşağı. Görmüş olduğunuz artı 8 15 ateşli bir tane korku maskesi veriyor. Bir parça daha item alacağız. O da gelsin. O zaman kuşağımızı vereceğiz. Arkadaşımız geldi. Kuşağını teslim ediyoruz. Güzel bir ticaretti. Teşekkür diyorum kendisine. Kabile basamadık. Bir saniye. 93 level. Şöyle bir daha koyalım. Antika yakutunu bir daha koysun. Bekleyelim biraz. Yakutumuzu alalım. Ondan sonra kuşağı yan çara vereceğimişiz. Yan çarına vereceğiz büyük ihtimal. Ona girecek şimdi. Biraz bekleyelim. Arkadaş geldi, hemen kuşağını teslim ediyorum. Bir de kalp bırakalım. Sendedir, doğru mudur diyelim. Bir onay alalım. Ondan sonra verelim. Çünkü sonradan başımız ağrımasın. Bu işler sıkıntılı, kendiniz de biliyorsunuzdur. Evet dedi. Teşekkür ediyor. Şöyle bir kalp atalım. Kendisine teşekkür ediyorum. İyi fiyata gitti denebilir. Biraz şöyle 50-60 M kar etmiş olabiliriz. Arkadaşımızın bir de böyle kaplan kalkanı var. Bunu alıyoruz. Komisyon karşılığı satacağız. Kaça satarız? Mesela 5'e sattık. 4 veririz. 4,5 veririz. Ona göre bir şeyler ayarlarız. Kalbimizi bırakalım. 5 won'dan pazara bırakacağız bu arada. Geldi mi? Gelmedi. Bir saniye, ne diyor? Tamam diyor. Şöyle kabulümüze bastık. Kalkanımız da geldi. Kalp atalım. Bir de arkadaşlık isteği atalım. Varmış hatta. Ben bir sorayım hep bu çarda mısın diye. Ondan sonra artık pazarımızı kuracağız. Pazarımız hazır. Her şeyi görmüş olduğunuz gibi fiyatları hafiften gösteriyorum. Siz bakarsınız artık. Biraz yüksek fiyatlara koydum bilginize. Çoğu itemin fiyatı yüksek şu anda. Neden derseniz denemek lazım. İlk önce deneyeceksin ki para edip etmediğini anlayacaksın. O şekilde oluyor bu işler krallar. Bir şey eksik ama ne eksik bilemedim. Düşünüyorum düşünüyorum bulamadım. Simya falan var mıydı diye şöyle bir bakıyorum aslında. Bir şey gözüme eksik çarpıyor nedense. Biraz eksiklik var gibi. Bilmem size de denk geldi mi gelmedi mi. Şöyle bir düşüneyim. Tekrardan bir bakayım. Her şey tamam gibi gözüküyor. Şimdilik bir şey eksik değil gibi. Şunları da koyamıyorum. Yankı sınırı diyecek. Şimdi bile deme şansı var. Bura bir satılsın bakalım. Buradan ne kadar para gelecek ben de bilmiyorum. Baya bir karışık bura. Yüksek bir depo yani. Bura düşük bir depo değil. Bilginiz olsun. Tamamımıza tıklıyoruz. Güzel. Pazarı kurduğuna göre şimdilik bekleyelim biraz. Ne olacak ne edecek? Satış bayağı olması lazım. Şöyle bir en az 20 won'u görmem lazım. Ondan sonra ticarete çıkarım büyük ihtimal. 20 won'u görmeden çıkmam krallar. Bilginiz olsun bu da. Sabah oldu, herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bir tane pet var, onu göstereceğim size ve depomuzu kuracağız. Birkaç da bir şey söyleyeceğim. Şimdilik peti gösterelim. 85 level bir melee peti. 289 gündür yaşıyor. O süper. O güzel bak. 14.1 HP'si var. 9.6'da defansı var. Canavar, berserker, talim var. Güzel elit petlerden sayılabilecek pet. Bunu arkadaş 60 üstü fiyata satacağım yani 60 won'dan bir üst fiyata. Teklifleri varmış 62 won filan. Biraz daha çıkarsa satacağım diyor. Bilginize böyle bir pet arıyorsanız arkadaşa ulaşabilirsiniz. Nickname'ini görüyorsunuz. Kendi çarda şurada 61 level. Şuradan bir gösterelim.
Beri bak beri beri.
Kendi çarda burada 61 level. İstediğiniz zaman PM atabilirsiniz. Bana da atabilirsiniz. Beraber ulaşırız. Eğer istiyorsanız böyle bir pet almayı.
Şimdi de pazarımızı kuralım. Şu ticareti bir kapatalım. Bu fasulyeler nereden geldi?
Ne bileyim abi.
Bu fasulyeleri arkadaştan aldığımız kalkan vardı. Komisyon miktarı satacağımız. Onu 480 M'ye mi 475 M'ye mi ne saydık. Fasulyeleri aldık. Artı bir de bir küpe vardı bizde. Hepsini toplam bir fasulye miktarına sattım yani. Bilginize biraz da fasulye sattım. Şimdi de 27-28 won'a yakın para var. 3 wonluk da fasulye var. Arkadaşa bir para vereceğiz. Bir kişiye de biraz bitkiden para vereceğiz. 30-40 M. Toplamda bir tekrardan 27, 26, 28 o civarında won kalır bize. Tam olarak bilmiyorum. Daha şunlar var satılacak. Biraz fiyatlarını düştüm bu arada. Bilginize olsun. Başka da satılacak bir şey yok sanırım. Şöyle bir bakayım. Başka da yok. Şu hediye geldi krallar. O yüzden satmıyorum. Şimdi tamam tıklayalım. Depomuz kuruldu. Fasulyeler gitsin, biraz da item giderse tekrardan kayda girer. Bir geziş daha yaparız. Ondan sonra da videomuzu bitiririz. En sonunda pazarımızı kurar. Güzelce satış yaptıktan sonra iyi bir parayla sonu getiririz. İnşallah bugün bu işi hallederim. Ayın şu an 3'ü, belki 4'ünde olur video. Tam olarak bilmiyorum. Burada bir satış olsun, görüşürüz. Pazarımızı tekrardan bozduk. Şöyle bakıyorum. 26 won 82 M paramız var. Arkadaşın da parasını verdim. O kalkanın parası var diye. Onu da verdim. Aradan çıktı. Şimdi tekrardan bana protein lokması getirdi. Şöyle bir 12'sini kabul edelim. Toplamda ne kadar demişti? 44 tane. Bunları ne kadara satarsan bana fiyat bilgisi geçti. Mesela tanesini 3 M'den sattım, 5 M'den sattın. Yarısı senindir dedi. Biz de tamam dedik. Güzel ticaret bence iyi yani. Hepsini koysun tek tek. Biz tekrardan veririz. Bu arada o parayı verdiğim anı göstermedim. Sıkıntı yok. Bu sefer göstereceğim yalnız bunların parasını verirken. Şimdi sıkıntı olabilir çünkü. Şöyle 24 tane etti. Yerimiz var değil mi? Yerimiz tamam. Yerimiz bol. Bu arada fazla itemimiz de kalmadı. Gördüğünüz gibi şunlar falan var. Başka da bir şey görünmüyor şimdilik. 35 ort zehir kalmış. Bu zehir artı basacak gibi duruyor. 15 M'ye kadar koydum. Gitmedi. Bu artı 9 olsa kaç eder? Basabilsek mesela yani. 4 won bilemedim, 5 won eder. En fazla o kadar eder yani. Zehirler para etmiyor şu ara. Çöp olmuşlar. Belki bir artı denemesi buna yapabiliriz. Tabi bu bölümü fazla tutmayacağım. Şimdi burayı alacağım. Artı birkaç item daha alırsak büyük ihtimal bölümü bitiririz. Fazla uğraşmayız. 12, 24, 36 oldu. Kaç olacaktı? 44 olacaktı. Kaç kalıyor çıkarsak 8 mi kalıyor? Böyle sayalım bakalım. 44 tamam, doğrudur. Bunların fiyatını ben de bilmiyorum. 10 tane de bundan varmış. 10 M'den gidiyormuş tanesi, peynir ekmek gibi diyor. Tamam, bunlar da alalım. 5'i benim, 5'i onun olarak satacağız. Şöyle bir kalp atalım. Toplamda 44 tane protein lokması. Artı olarak toplamda lezzetli lokmada 10 tane aldık. Haberiniz olsun, bunları şimdi pazara atacağım. Bu bölüm satılırsa bu bölüm veririz parasını. Öbür bölüm satılırsa öbür bölüm veririz. Buradan yaklaşık bir 44 3'ten satsak 22 tane 3 66 eder. Burayı da 10 M'de satacağım. 50 de buradan 110 M para geliyor. Güzel para bence. Şöyle bir kalp bırakalım. Ne demiş? Başka da bir şey yok diyor. Tamam, onları dursun kırar diyelim. Tamam, bunları da versin. Bunları da satalım diyor. Bunu da alırım ben. Şimdiden kaydı kapatayım. Birkaç item var alacağım. Onları alırsam girerim videoya ve depomuzu kurar. Bölümümüzü de bitiririz.
Ufak çaplı bir kar edeceğimiz ticaret buldum. 1 won'a ikisini alıyoruz. 80, 85, 90 M civarı bu. 40 M civarı da bu gidiyor. Toplamda yani 125, 130 M çıkar büyük ihtimal. Kabulümüze basalım. Bir de kalp atalım. Buradan da selam olsun kendisine. Bakalım fazla da item almayacağımı söylemiştim. Zaten envanterde de yer kalmıyor. Yavaş yavaş bitmiş gibi. Şöyle 2-3 wonluk item daha bulursam alırım. Bulamazsak da depomuzu kurarız. Pazarımız tam haliyle hazır. Videoyu yetiştirmek için, yani bugüne yetiştirmek için. Şu an ayın 3'ü, saatte yaklaşık 12 filan. Montajıydı şeydi filan. Saat 3.30-4'e zor yetişir. Belki 5'i bulur. 5'te de benim işim var. Gitmeden de videoyu yüklersem, yani 7'ye doğru yayınlanmasını da ayarlarsam benim için iyi olur. Zaten katladık katlayacağımız kadar. Yaklaşık bir ne kadar var? 16 won 25 M vardı. Şu an 25 won 82 M var. 10 won görünüyor en az olarak. Tabi şunları filan da aldık. Daha buradan da gelecek parayla 13-14 won'dan bahsedebiliriz. Fazla da uzatmadan tamama tıklıyorum. Bakalım inşallah satış bol olur. Olduğu zaman videoda tamamen bitmiş olur. Bizim için çok iyi olur. Bakalım bizi neler bekleyecek. İnşallah satış olur. Bölümümüzü de burada bitiriyoruz. Şöyle paraya bakıyorum. 27 won var. Daha şu görmüş olduğunuz protein lokmaların hepsi duruyor. Lokmalar gitmiş, artı olanlar var ya, onlar gitmiş. 11 M'den mi 10 M'den mi, ben videodan tam bakarım ona. Onlar da gitmiş arkadaş, öyle para veririz yani. Toplu hepsi gidince vereceğim. 1 won da şurada var, 28 won. 40 M'de şöyle bunlardan gelse, yani sattıklarımızı verdikten sonra toplamda 1 won da böyle gelecekti. 50 M düşeceğimiz için 50 M'de öyle gelse 28,5 won ediyor. Şimdilik şöyle bir kaba hesapla 29 won'a varmış oluyoruz. 16 won paramız vardı. 13 won'a yakın katlamışız. Bence süper miktar. Bence iyi yani. Yine de siz bilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Nasıldı nasıl değildi. Bu arada like atarsanız sevinirim. Çünkü like'lar azaldı bu ara. 110, 120, 130 like'lara düştük. Şöyle bir 400 like'ı görürsek sevinirim. Bir tane de posta kutusu varmış. Hemen ona bakıyorum ve videomuzu bitiriyorum. 3 nokta koymuş. Seviliyorsun. Dolu satılmadıysa 50 M'ye sat bana. Bütün param o kadar. Vallahi kral dolu molu kalmadı gördüğünüz gibi. Bakalım işte dediğim gibi dolu molu yok şu anda. O yüzden satamayacağız sana. Kusura bakma. Neyse bakalım bölümü 27 won parayla bitiriyoruz. Tam olarak iyi katlama denebilir bizim için. İnşallah diğer bölümlerde daha çok katlarız. Beni buraya kadar izlediysen beğenip abone olursan sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran.